Merhaba, ben Şanlıurfa Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden diyetisyen Hatice Aslan. 14 Kasım Dünya Diyabet Günü vesilesiyle bugün sizlere diyabetten korunmada ve diyabet yönetiminde sağlıklı beslenme ve hareketli hayatın öneminden bahsedeceğim. Diyabet, vücudun kan şekerini düzenleme yeteneğini kaybetmesiyle ortaya çıkan kronik bir hastalıktır. Kontrol altına alınamadığı haliyle böbrek hastalıklarına, kalp hastalıklarına ve göz sağlığının bozulması gibi sağlık problemlerine yol açılabilir. Diyabetle mücadelede en önemli adım sağlıklı beslenmeye özen göstermektir. Öğünlerin düzenli olmasına ve öğün atlanmamasına dikkat edilmelidir. Kahvaltı, öğle ve akşam öğünlerinde mutlaka yeterli miktarda protein, lif ve sağlıklı karbonhidrat kaynakları olmalıdır. Gerekliliği kişiden kişiye değişmekle birlikte ara öğünlerde meyve, yoğurt veya kuru yemiş gibi sağlıklı seçenekler tercih edilmelidir. Şekerin, beyaz ekmeğin, hazır gıdaların ve tuzun aşırı tüketiminden kaçınmak kan şekeri kontrolünü kolaylaştırır. Fiziksel aktivite kan şekeri kontrolünde kolaylık sağlar. Düzenli yürüyüşler ve hafif egzersizler kan şekerini dengelemeye yardımcı olur. Diyabetin sadece kan şekerinin düzensizliği ile ilgili bir sorun değil, kalp, böbrek ve göz sağlığı başta olmak üzere birçok organı etkileyen bir hastalık olduğu unutulmamalıdır. Bu sebeple kan şekeri takipleri düzenli yapılmalıdır ve doktor kontrolleri aksatılmamalıdır. Sağlıklı beslenme alışkanlıkları edinmek, düzenli beslenmek ve hareketli olmak diyabeti önlemenin ve kontrol altında tutmanın en etkili yollarındandır. Herkese sağlıklı günler dilerim.